Saygıdeğer öğretmenim, sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Dedemin Bakkalı kitabından bazı bölümleri anlatacağım. O zaman başlayalım. Bütün yetişkinler bana büyüyünce ne olacaksın diye soruyor. Ben de doktor deyip geçiyorum. Ama galiba mesleğimi seçme zamanı geldi. Ben de bir liste çıkarttım. Akrabalarımdaki kişileri, mesleklerini, sıkıcılık durumu, işini sevip sevmediğimi, bir de gelirini. Ve sonuçta çıkan dedem, yani bakkal dedem çıktı. Ben de bakkal dedem olacaktım. Dedemin yanında çıraklığa başladım. Dedeme yardım ediyor, malzemeleri diziyordum. Bir gün vişneli soda yapma fikri aklıma geldi. Hatice abla geldi ve çok fena içim yandı. Ne içeyim dedi. Kararsız müşteriler cenneti işte. Gazoz dedim. Ay asitli içmem dedi. Maden suyu dedim. Sevmem nine miyim ben dedi. Ne alakası var? O zaman meyve suyu iç dedim. Meyve suyu içecek olsam ev komposto dolu dedi. Dolaba baktı, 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 baktı. Sen bana bir kilo toz şeker ver, bir paket de un dedi. İçin yanmış bir de helva mı kavuracaksın Hatice abla dedim. Ay yok ayol, zaten alacaktım onları. Ay ne alem çocuksun dedi gülerek. Sonra genç yaşlılar için vişneli sodayla vişne suyunu karıştırma fikri aklıma geldi. Ve böylece vişneli soda fikri ortaya çıkmış oldu. Bizim bir de Gıcık Şükrü'ye var. Bu Gıcık Şükrü'ye gelip geçip e, yerlere bakıyor ve süpürülmüş mü temiz mi diye kontrol ediyor. Eğer temiz değilse beni hemen çağırıp gözleri önünde güzelce toz çıkana kadar sildirtiyor. Dedem akşama bir sürü çekirdek için e, kağıt yap dedi. Kağıdı da rulo şeklinde yapıp içine çekirdek dolduruyorduk. Yani külah diyoruz. Külahları doldurdum. Tam elli tane külah çekirdek yaptım. Bir kutunun içine dizdim. Dedemden sıkı tebrik bekliyordum. Bunlar ne diye sordu. Çekirdek işte, akşam isteyenlere bundan veririz dedim. Tembel misin sen evladım dedi. Müşteriye hizmet etmeye mi üşeniyorsun? Hazırcı mısın dedi. Yani ben bunları daha çabuk ve pratik olmak için yapmıştım dedim. Sonra Gıcık Şükrü'ye geldi. Bir de torununu gönderdi bakkala. Babaannem tuz istiyor dedi Toraman çocuk. Baktım bulamadım tuz ruhunu. Dedem bazen böyle değişik yerlere sokuyor. Ve bulamadım diye söylendim. Sonra bunu babaannene ver, şimdilik tuzu alsın, ruhunu arkadan gönderirim dedi torununa. Sonra ki bölümlerden birinde ise Kahveci dedemle ded, öbür dedem yani bakkal dedem konuşuyorlardı. Ben de Vehbi amcaya gittim. Vehbi amca evden sipariş eden tek insan. Ben de yani tek müşterimiz diyeyim. Ben de ona evine gittim ve siparişlerini verdim. Artık büyüyünce ne olacağıma karar verdim. Vehbi amca. yirmi yıl sonra. yirmi yıl sürdü dedemle çıraklığım. Artık vişne soda çok satılıyor. Çekirdekler ambalajlı satılıyor. Organik ürünler çıngıl, çılgınlığı yaşanıyor markette. Her yerde doğum günü organizasyonları yapılıyor çılgınca. Dedem beni dinleseydi ikinci kata değil dördüncü kata bile çıkmıştık. Artık herkes kime çektin sen diyenler aynı ben diyorlar. Hı hı diyorum içimden. Aynı sen. Olanları unuttun mu sandınız? Unutmam. Çocuklar asla unutmaz. Büyüseler de unutmaz. Çocuk kalbi affeder ama asla unutmaz. Ve bu sondaki resimlerde bakkal dedem ve bakkalı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ve benden sonraki arkadaşlarıma başarılar.